İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. A yüz bir marketler on yedi yirmi üç Aralık arasında haftanın yıldızları kataloğu çıkarmıştı. Sizler için çıktığı gibi bu kataloğu paylaşmıştık arkadaşlar. A yüz bir haftanın yıldızları ile ilgili bir değişikliğe gitti. Ürünlerin fiyatlarını indirmek yerine A yüz bir Plus uygulamasıyla bakiye kazandırıyor. İndirim gene oluyor ama bu sefer direkt indirim olarak değil de bakiye olarak hesabınıza yükleniyor. Sizler için bu ürünleri derledim. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, on T L ve üzeri alışverişlerinizde Maybelline Over the Top Maskara, L'Oreal nemlendirici krem elli mililitrelik yüz liradan kırk beş liraya düşüyor. Selpak parfümlü tuvalet kağıdı sekizlisi, Sofya tuvalet kağıdı parfümlü onun da sekizlisi, üç katlı ürünler arkadaşlar bunlar. doksan liradan kırk beş liraya düşüyor. İpekköy domates salçası bin altı yüz elli gramlık kavanoz arkadaşlar seksen liraydı. doksan beş liraya çıkardı. Ama on beş T L'de A yüz bir uygulamasında bakiye yüklüyor. Yine aynı fiyata denk gelmiş oldu. Ahir tam yağlı taze toz peyniri dört yüz gramlık elli iki yetmiş beş, beş T L'de bakiye kazandırıyor. Perwoll sıvı deterjan çeşitleri üç litrelik doksan dokuz liradan satılıyor. yirmi iki T L bakiye kazandırıyor arkadaşlar. Sonuçta yetmiş yedi liraya denk geliyor. Fairy bulaşık deterjanı iki bin altı yüz mililitre altmış beş liraydı. Fiyatını seksen beş liraya çıkarmış. yirmi T L'de bakiye kazandırıyor. Eti Cici Bebe bebek bisküvisi bin gramlık altmış liradan satılıyor. A yüz bir uygulamasıyla kullanırsanız on iki T L bakiye kazandırıyor arkadaşlar. Ariel toz deterjan renkliler dokuz kilogramlık yüz yetmiş liradan satılıyordu arkadaşlar. Fiyatını iki yüz elli liraya çıkarmış. yetmiş beş T L'de bakiye kazandırıyor. Orchid Platinum hijyenik pet çeşitleri otuz dört liradan satılıyor. on T L bakiye kazandırıyor. Arkadaşlar A yüz bir Plus uygulamasını kullanmak çok kolay. Telefonunuzu indiriyorsunuz. Kasadan geçerken oradaki kameraya okutuyorsunuz. İndirim direkt uygulamada görünüyor. Bakiyeleriniz giderek artıyor. Daha sonra da o bakiyeleri istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Çok da değişen bir şey yok aslında. Sadece uygulamanın kullanılmasını istiyorlar sanırım. Pınar, Torku, Yörükoğlu yarım yağlı yoğurdun iki kilogramı elli liradan satışta yedi T L bakiye kazandırıyor. Torku sade kakaolu tahin helvası beş yüz gramlık kırk liraydı. elli üç liraya çıkmış fiyatı, on iki lira bakiye kazandırıyor. kırk bir liraya geliyor. Ülker Halley Karadut yedili, sadesi sekizli yirmi liradan satışta beş lirada bakiye kazandırıyor arkadaşlar.
Ve bu haftaya özel A yüz bir Plus uygulamasıyla dört yüz T L ve üzeri alışveriş yaptığınızda kırk T L değerinde bakiye hesabınıza ekleniyor arkadaşlar. Zincir marketlerin indirimli ürünleri sizler için hemen paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olup destek verip beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.